Cumhuriyet Halk Partisi adına Grup Başkanvekili Sayın Gökhan Günaydın konuşacaklar. Buyurun Sayın Günaydın.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım. Evet, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisimizin demokrasi tarihi adına son derece önemli bir gün. 15 siyasal parti bu mecliste temsil ediliyor. Bunlardan 4'ü grupları var ama geriye kalan siyasal partiler grupları olmadan milletvekilleriyle temsil ediliyorlar. Büyük bir memnuniyetle ifade etmek isterim ki Cumhur İttifakı'nı oluşturan 4 parti dışında müktesebatları farklı, ideolojileri farklı, dünya görüşleri farklı 11 siyasal parti hukukun, adaletin ve bu çerçevede mağdur kim olursa olsun, saldırı nereden gelirse gelsin ilkesel bir tutum alma konusunda birleştiler. Bu gerçekten Türkiye'de, memleketimizde yurttaşlarımıza demokrasi cephesinde bir araya gelme konusunda çok büyük bir cesaret veren bir gelişmedir. Anayasanın 127. maddesinin verdiği imkanların uygun kullanılmaması ve bir OHAL KHK'sı ile 5393 sayılı Belediyeler Kanunu'nun 45. maddesine eklenen ikinci fıkrası ile adeta yerel seçimler hiçe sayılarak idari vesayetin çok dışına çıkılan bir kayyum uygulaması bir sopa gibi belediyelerin üzerinde estirilmektedir. Bir belediye başkanını görevden alıyorsunuz. Örneğin Esenyurt örneğini verelim. Belediye başkanı görevden alındı. Hadi onunla ilgili bir soruşturma kovuşturma süreci var. Hadi onunla ilgili yetkiyi maalesef anayasanın 127. maddesinde herhangi bir soruşturma kovuşturma aşamasının tanımlanmasına ihtiyaç duyulmadan, Danıştay gibi bir yargı organının dahline ihtiyaç duymadan kullanıyorsunuz. Peki şu anda orada üzerinde hiçbir soruşturma kovuşturma olmayan 28 belediye meclis üyemiz var bizim. 14 AKP'nin, 3 MHP'nin var. Ve siz burada seçilmiş belediye meclis üyelerine belediye başkan vekili seçtirmeyip bir kaymakamı 12 saatte vali yardımcısı yapıp arkasından belediye başkan vekili yapıyorsunuz. 3 tane de encümen üyeyi, memur üyeyi oraya koyuyorsunuz. Oh ne ala, bununla belediye yöneteceksiniz. Bunun demokrasiyle, bunun adaletle ve üzülerek söylüyorum, bunun ahlakla da iler tutar bir tarafı yoktur. Bu çerçevede mutlulukla ifade ediyorum ki bir kere daha söyleyeyim. Müktesebatları, ideolojileri farklı olmasına rağmen
Buyurun, devam edin lütfen.
Halk Partisi, DEM Parti, İyi Parti, Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi, Demokrat Parti, Türkiye İşçi Partisi, Emeğin Partisi, Yeniden Refah Partisi. Genel başkanlarına, grup başkan vekillerine ve milletvekillerine şükranlarımı sunuyorum. Bu Türkiye'nin aydınlık bir hukuk devletine doğru yürüyüşünde önemli bir kilometre taşıdır. Cumhur İttifakı'nın bu kanun teklifini, bu kadar büyük bir çoğunlukla verilen kanun teklifini olumlu değerlendirerek yaptığı yanlışlardan bir an evvel dönmesinin yararlı olacağını düşünüyorum. İzleyeceğiz, göreceğiz. Değerli arkadaşlar, bugün Adalet Bakanlığı'nın bir açıklaması oldu. Bakın, Adalet Bakanı, Adalet Bakanlığı koltuğunu işgal eden kişi ne diyor biliyor musunuz? Siyaset yapanlar örnek alırsa onların sonu da bu eski genel başkan gibi olur diyerek Kemal Kılıçdaroğlu'nu.
Buyurun, tamamlayalım lütfen.
Önce soralım, Kemal Kılıçdaroğlu'nun sonu ne olmuş ki? Kemal Kılıçdaroğlu hakkında tek parti devletinizin açtığı bir dava var. Ve bildiğim kadarıyla yarın oraya beyan verecek. Sonu bu olur diyerek bir şey mi ifade ediyorsunuz? Bitmiş bir dava mı var? Bu dava sizin aklınızda falan mı bitti? Arkasından da söylüyor ki kendi partisinde bile genel başkan olamamış ve siyasi hayatının sonuna gelmiş. Ya Kemal Kılıçdaroğlu hakkında yorum yapmak, onun üzerinden bize had bildirmeye kalkışmak Adalet Bakanlığı'nın haddine mi? Bakın, yarın bir dava görülüyor. Bu Adalet Bakanı anayasanın 138. maddesinden bir haber mi? Anayasanın 138'i diyor ki hiçbir organ, makam, merci veya kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere ve hakimlere emir ve talimat veremez.
Buyurun, toparlayalım lütfen.
Tavsiye ve telkinde bulunamaz. Şimdi yarın mahkeme var. Bugün Adalet Bakanı siyaset yapanlar örnek alırsa onların sonu da bu eski genel başkan gibi olur diyerek o mahkemeyi yönlendirmiyor mu? O mahkemeye bir tavsiye ve telkinde bulunmuyor mu? Hepimiz hukukçuyuz. Adalet Bakanı'dır konuşan, sıradan bir insan değildir. Ve Adalet Bakanlığı'nın bakan yardımcısı HSK'nın ikinci başkanıdır. Ve hakimlerin maalesef tayinleri, atamaları, yükselmeleri bu bakan yardımcısının da görev yaptığı HSK üzerinden yapılmaktadır. Dolayısıyla herkesi bulunduğu koltuğun farkına varmaya, onun saygınlığını korumaya ve hukuk çerçevesinde davranmaya davet ediyorum. Yarın hepimiz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında olacağız. Bakalım bize had bildirenlerin had bildirmesine korkacak, bundan çekinecek.
Teşekkürler Sayın Günaydın.